Ah Erdemoğlu, ah Sasa. Tamam biz endeksle uğraşırken, tamam biz Dof Robotik'le uğraşırken, tamam bir taraftan biz işte Marmara Holding gelmiş ya Dof Robotik'ten sonra halka arzlar buraya yönlenir derken Sayın Erdemoğlu Sasa'da yine bombayı patlattı. Hani şapkadan tavşan çıkartacak şirketlerden bir tanesi diyorduk ama bu sefer şapkadan başka bir şey çıktı. Yani anlayamıyoruz, gerçekten anlayamıyoruz. Bu kadar tarihi zirvelerden diplere kadar gelmiş bir şirket. Zamanında şirketin patronu benim şirketim hissem bu kadar etmez diyen bir şirket yine dönmüş dolaşmış. Hisse satışı yapmış. 9. ayın 30'u dün itibariyle Sasa'da 3.45 TL fiyattan 1 milyar 815 bin adet, milyon adet satış işlemi gerçekleşmiş. Şimdi benim hissem 3.45 üstü etmez. Sosyal medyada bu konuşmalar şu an dönüyor. Yani Erdemoğlu ne yazık ki çok güven kaybetti. Halen kaybetmeye devam ediyor. Diğer taraftan Dof Robotik'e gelmişken Dof Robotik'te dün tavan kapatmadı biliyorsunuz. Eksi de kapatmadı. En azından tabana da gitmedi. Bunlar güzel haberler bir taraftan. Bugün nasıl bir performans edecek? Bugün 15. işlem günü. 15. işlem gününde tavanda 128, 12. işlem gününün tavanı gelebilir. 15. işlem günü, hatta şuraya ekleme yapabiliriz. 15. işlem günü diye. Umuyoruz tabii ki. Hani dün dedik ya, Dof Robotik'ten çıkan Marmara Holding'e mi gidiyor? Çok sorun var. Çok sorun var arkadaşlar. Yani bir taraftan bakıyoruz ya tamam bak Marmara Holding de kötü bir şirkete benzemiyor ama bir taraftan da çok yükseldi diyoruz ya. Yani bu yükselişin ardından biraz beklemesi gerekmiyor mu? Birazcık sakin olmamız gerekmiyor mu? Bakın 15. günde 14. günde %734 el değiştirme oranına ulaşan bir Dof Robotik var. Yani maliyetler çok yüksek. Öyle 45 TL maliyetli olan kişi kalmadı gibi bir şey. Buradan kalkıp da Marmara Holding'e girmek, tamam bakıyorsun performansı güzel. Bugün belki 12. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. tavana belki gider. Ona diyecek sözümüz yok. Bir taraftan da olur mu olur diyoruz ama şu tarihi zirvelerden tekrar dönüp küçük yatırımcının elinde kalırsa yazık olur arkadaşlar. Polho'ya bakalım. Polho'dan kısmi bölünmeyle ayrılmıştı biliyorsunuz. Marmara Holding doğru mu açtık? Polho çıktı. Yanlış açmış. Polho. Biz öyle kriptocu falan değiliz. Polho. Evet. 2 gündür tavan gidiyor. 2 gündür güzel kapatmış bakın. O da Marmara Holding'in etkisiyle şu an girişler çoğaldı. Burada da dikkatli olmakta yarar var. Ama kötü şirketler demiyoruz. Ama dediğimiz gibi temkinli olmakta yarar var. Bugün 15. işlem gününe başlayacak Dof Robotik. Bugün tavan beklentimiz var. Bugün Marmara Holding de güzel gideceğe benziyor. Bugün çarşamba, yarın perşembe SPK bülten günü.
Ve Sasa. Sasa'da neler olur? Şu bölgeye kadar sarkabilir. 3.57. Onun da altını görebilir. Şu bölgeler 3.19'lar. Yani olur mu olur. Dikkatli olmakta yarar var. Sasa yatırımcısı zaten darbe yemişti. Şu düşen trendin altına gelmezsek çok iyi olur. 3.43'ün altına sarkmamamız lazım. Evet. Şu düşen trendin üstüne atmıştık. Tekrar altına. Burada bir onay olabilir. Onay olup tekrar yukarıya atabilir kendini. Ama işte bu gidişat. Sayın Erdemoğlu'nun bu yaptığı hareketler. Yani satışlar, Sasa'da anlaşılan ki uzun vade bir müddet ayakta kalmak için, borçların ödenmesi için, yatırımların finansmanı için bu satış işlemleri daha devam edeceğe benziyor. Ne diyelim yatırımcısına? Allah sabır versin. Sabır versin. Görüşürüz arkadaşlar.